Selam millet, hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi arka planım değişti. Neden bu değişiklik oldu? Bugün karşınıza bir vlogla geleceğim. Ama yine masa başında bir giriş yapıyorum. Çünkü gerçekten vlog nasıl çekeceğimi bilmiyorum. En azından girişini masa başında yapayım. Buradan sonraki karşınıza gelecek tüm amatörlüklerden şimdiden özür dilerim dostlar. İlk vlog deneyimim olacak. Bugün size yeni aldığım masaüstü bilgisayarı göstereceğim ve ufak bir oda turu yapacağız. Ve birkaç özel konuşma yapmak istiyorum dostlar videonun ilerleyen dakikalarında. Gerçekten önemli olduğunu düşünüyorum. Sizin de izlemenizi, atlamadan izlemenizi mutlaka tavsiye ederim dostlar. Lafı çok fazla uzatmak istemiyorum ama hadi gelin bir bilgisayardan ve kullandığım ekipmanlardan başlayalım. Daha sonra eğlenceli oda turuna geçeceğiz çünkü gerçekten odam çok kötü. Hemen elime telefonu aldım dostlar. Bakın elim titriyor, siz düşünün. Videoyu çekecek kimse yok. Sadece ben varım evde. Bugün size şu kullandığım ekipmanları ve yeni sistemimi tanıtacağım. Merak ediyorsanız zaten atlamazsınız. İlk olarak şu X-Drive Thorium'dan başlayalım agalar. X-Drive Thorium'u gerçekten severek aldım. Kaliteli de bir koltuk. Ama benim gibi yüz kilonun üzerindeyseniz, boyunuz çok uzunsa, benim boyum bir seksen beş. Bu X-Drive Thorium bir süre sonra sizde ağrı yapabiliyor. Ben de yapıyor yani. iki saatin sonunda gerçekten sırtım ağrımaya başlıyor. Yani bunu bence seksen beş kilo civarındaki insanlar kullansın. Yani boy kilo oranında benim gibi kilolu insanların kullanmasını tavsiye etmiyorum. Bakın açık ve net söylüyorum. Bunu kimse söylemez size. Yoksa koltuk gerçekten kaliteli, tam bir şekilde arkaya da yatıyor. Neyse, hemen ekipman tarafına geçelim. İlk klavye mouse'la başlayalım dostlar. Bakın burada Gametech markası var. Bu arada kamerada bu ışıklar parlama yapıyor olabilir. Böyle yanıp sönme efekti gibi yapıyor olabilir. Ama kesinlikle R G B'lerinde hiçbir problem yok. Emin olabilirsiniz. Gametech markasının klavyesini kullanıyorum. Ben klavyenin tam modelini zaten ekrana yazmış olurum. Açıklamalar kısmına da bırakıyorum. Bu klavye dostlar Red Switch bir klavye. Ben çok fazla ses çıkarmasını istemediğim için Red Switch aldım ama Blue Switch'leri de var adamların. Açıklamalar kısmına zaten linkini bırakıyorum. Oradan göz atabilirsiniz. Fiyat performans ürünü bilekliği var. Aynı şekilde sesi de çok güzel. Bakın. Çok güzel. Daha sonra şurada bir tane, oturayım hemen şu koltuğa. Multimedya tuşu var. Bu nedense çok havalı geliyor bana. Şurada yine Gametech'in Poseidon marka F P S oyunları içinde güzel olabilecek bir mouse var dostlar. Bir tane de çakma Razer mousepad'im var. Kirli olması dışında hiçbir problem yok dostlar. Dediğim gibi klavyeden çok memnunum. Gerçekten memnunum. Ve mouse da fiyat performans mouse'u. O da çok benim hoşuma gitti. Kulaklığa geçelim hemen.
Kulaklıkta buradaki R G B'lerin hepsi değiştiriliyor dostlar. Bu da yine Gametech markasının ve koca kafalı olduğum için kulağımın hepsini çok iyi bir şekilde kaplayabiliyor. Mikrofonunu test etmedim ama Discord'da güzeldi. Yüksek ihtimal oyun içinde de hani güzel bir performans verecektir ama sanal yedi nokta bire sahip ve bu ürünlerin hepsinin dostlar kulaklık dahil, aynı şekilde klavye dahil, aynı şekilde mouse dahil, bunların hepsinin yazılım desteği var. Yani bunun yedi nokta birini detaylıca ayarlayabiliyorsunuz. Bunun türlü türlü R G B modu var. Gerçekten rainbow efektleri, yanıp sönmeler, müziğe karşı duyarlılar falan filan incelemenizi tavsiye ederim dostlar. Bunun da aynı şekilde D P I ayarından tutun makro ayarlarına kadar, R G B ayarlarına kadar yapabileceğiniz bir yazılımı var. Bakın Gametech markası klavye, mouse ve kulaklık. Hepsi tek marka Gametech. Ben fiyat performans tercih edeceğim için benim hoşuma gitti. Gerçekten de güzel. Kullandım. Ne zamandır kullanıyorum? Herhalde bir on beş yirmi gündür kullanıyorum. Bir problem yaşamadım. Hemen monitöre geçecek olursak Asus markası ve TUF Gaming'in bir ürünü. Asus'un TUF Gaming serisi. Benim için monitörde en önemli nokta ne? I P S olması dostlar. I P S panel oyun oynarken en önemli özellik olması gerekiyor. bin seksen p bir sistem dizeceğim için yüz kırk dört hertz benim için yeterliydi. Ve gerçekten görüntü kalitesi de çok güzel ve ben ölü piksel bulmadım. V iki yüz kırk dokuz Q muydu tam modelini hatırlamıyorum ama açıklamalar kısmına yazarım dostlar. Aynı zamanda bu monitörden bir tane daha alacağım yayın için. Pivot, pivot dedikleri olay var ya, dik de olabiliyor tamamen ve çok farklı şekillerde böyle yükselebiliyor, alçalabiliyor. Ben çok severek kullanıyorum. Yani bu da yeni geldi ama ölü piksel testinden geçti ve görüntü kalitesini de beğendiğim için hiçbir sorun yok. Şurada Emektar C dokuz yüz yirmi iki Pro var agalar. Gerçekten bunu da bir süredir kullanıyorum. Düzgün ışıklandırma verirseniz güzel ama ben bir türlü düzgün ışıklandırma veremiyorum. Gelelim şimdi asıl oyuncumuza. Bunun için biraz ışığı sabitlemeye ihtiyacım var dostlar. Bir sabitleyeyim. Heh. Bakın ışıl ışıl. Normalde R G B meraklısı değilim ama gerçekten güzel hissettiriyormuş. Yani özellikle karanlıkta oyun oynuyorsanız tüm ekipmanlarınızın R G B olması tuhaf, yani güzel hissettiriyor. Şimdi burada abi bir tane i yedi on iki bin yedi yüz F işlemcimiz var dostlar. Çok sağlam bir işlemci. Birçok yayıncı zaten ilk etaplarda bunu kullanıyor. Daha sonrasından yükseltiyor ve sorunsuz bir işlemci diyebiliriz. Ama asıl oyuncumuz bakın şurada. Asus R O G Strix üç bin yetmiş üç fanlı bir ekran kartı modeli var dostlar burada. Hemen yine ben şöyle yakınlaştırayım. Gerçekten bunun da R G B'si çok güzel. Toplamda üç tane şurada böyle soğutma fanımız. Arkada bir tane egzoz. Burada hava soğutma işlemci. Mesh de bir kasa olduğu için çok serin bir şekilde çalışıyor. Şurada hemen nereden aldığımı da göstereyim abi. Bundan da bahsedeceğim. Bir dakika fokus atsın hemen. Gametech dostlar. Instagram'da NGametech diye bir tane marka var dostlar. Adamın internet sitesi yok. Daha doğrusu adamların internet sitesi yok. Sadece Instagram ve sahibinden üzerinden satış yapıyorlar. Ben adamlara yazdım. Adamlar benim tüm isteğime göre gerçekten piyasanın çok altında bir sistem dizdiler bana. Yani bu sistemin fiyatı Bence çok uygun. Yani bunu paylaşmalı mıyım bilmiyorum ama emin olun çok uygun yani. Sitelerde gördüğünüz fiyatlarla alakası yok. Sizin de mutlaka bir bilgisayar alacaksanız bakın on bin liraya bile adamlar size oyun oynayacak bilgisayar toplayabiliyorlar. Çünkü bu adamların dediğim gibi herhangi bir internet sitesi yok. Instagram ve sahibinden üzerinden satış yapıyorlar. Ve emin olabilirsiniz şu sistem gerçekten çok performanslı bir şekilde çalışıyor. Bakın benim eski kullandığım notebook'ta da i yedi on birinci nesil işlemci ve yine R T X üç bin yetmiş ekran kartı vardı ama alakası yok. Yani gerçekten şu masaüstünün verdiği gücü gerçekten hiçbir notebook veremiyor dostlar. Tekrardan NGametech'e bana yardımcı olduğu için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi açıklamalar kısmına NGametech'in Instagram sayfasında bırakıyorum. Bence mutlaka bir göz atın agalar. Zaten bakın şöyle göstereyim. Yine kendi markaları NGametech ile GameTech arasında bir bağlantı var. Yine bu GameTech'te kendi mesh kasaları dostlar. Herhangi bir problem olmadan gayet soğutuyor. Şimdi geldik abi, şöyle biraz ayağa kalkayım, tamam mı? Şimdi geldik, artık iyice vlogger oldum ha. Şurada bir tane ring light'ım var. Hiçbir boka yaramıyor. Yani yarıyor da benim istediğim gibi performans vermiyor. Yakında bir gün bir şekilde daha iyisine geçeriz diye tahmin ediyorum. Şurada bir tane daha ring light. Şurada bir tane de ufak ring light var dostlar. Şöyle uzaktan göstereyim. Bakın setup şu şekilde abi. Kablo. Bakın şunlara, şu Ethernet kablosunu çekeceğim diye canım çıktı. Daha doğrusu bir arkadaşım yardımcı oldu. Onunla beraber şurada bir kablo kalabalığı var. Bunların hepsini halledeceğiz. Siz şu arka planı görmeye alışıktınız ama bu sefer arka planım bu olmayacak dostlar. Bunu direkt ben gözümün önüne aldım. Yapabilecek bir şey yok. Sistemi değiştirdikçe düzeni de değiştiririz. Şurada benim Last Voice yılların mikrofonu var dostlar. Çok sağlam bir mikrofon ama galiba değiştirme zamanı artık geliyor. Çünkü bu şu güç kaynağı olmadan adam akıllı çalışmıyor. O yüzden artık direkt U S B'den güç alan bir şey bulma zamanı geldi. Hemen odanın diğer tarafına geçelim abi. Burada gördüğünüz gibi kitaplar var okuduğumuz. Şu K P S S kitapları zamanında atanmaya çalıştığımız için ve benim şimdi sadece ses yalıtımı için kullandığım kitaplar. Gerçekten dolap ve kitap odada çok iyi bir ses yalıtımı yapıyor. Yankıyı önlüyor dostlar. Şurada benim mobil oyuncu ekipmanlarım var. Size tavsiye ettiğim Zoinco markaları, soğutucusu mükemmel gerçekten. Özellikle şu Black Pro X bir tetik tuşu çok iyi. Tablet tutacağı. Ya bu adamların tetik tuşlarının hepsi çok iyi dostlar. Parmak kaydırmazları da mükemmel zaten. Hani Zoinco markasına da bakabilirsiniz. Ulan şimdi öyle bir dizmişim ki bunları da. Sanki herkes şey zannedecek. Yine sponsorlu ama sponsorlukla alakası yok dostlar. Şu benim saatimin, tamam mı? Benim saatimin kutusu. Şu eşimin saatinin kutusu.
Şu da eşimle ben. Burada seneler önce bakın. Liseli Serdar'a bakın abi. Liseli Serdar. Seneler önce çekildiğimiz bir fotoğraftı dostlar. Ta lise yıllarında. Lise iki mi lise üç mü ne? Yani gerçekten şu fotoğrafa her baktığımızda, her baktığımda çok büyüdüğümü hissediyorum. Yani bu kadar büyümek de yararlı bir şey mi bilmiyorum. Burada yine biz. Bu ilk meslek hayatına başladığımda ilk yaşadığım evimdi galiba buradaki. Yani bu anı da benim için çok değerli. Burada elektronik sigara, burada kaşeler var dostlar. Burada bir tane tripod. Burada bilmiyorum artık ne işine yaramadığım bir ton malzeme. Telefonumun kutusu ve kulaklık. Yine burada ıvır zıvır. Burada kitap. Yani bu dolap bomboş. Bu dolapta birkaç güzel önemli eşya haricinde başka da bir şey yok dostlar. Hemen odanın diğer tarafına sizin şu an şu plandan göreceksiniz, bakın arka planı. Şurada Rick and Morty'den Rick'in orta parmakları var. Bu duvar halısını da gerçekten severek aldım ama buraya koydum artık. Burada tamamen kutu bakın. Yastık, yorgan, kutular bomboş. Burada eşimin çantaları nereye koyacağını bilmediği için tonlarca çantayı burada ayrı benim odamda barındırıyor. Yani bu kadar dostlar. Benim yaşam alanım burası. Burada yine onun terlikleri. Dediğim gibi burası hem benim odam hem de evin işe yaramayan deposu gibi dostlar. Yani bunu artık az çok birçoğunuz biliyordur zaten. Neyse. Gelin şimdi bilgisayar başına geçelim ve size söylemek istediklerimi söyleyeyim. Bu arada dediğim gibi kullandığım tüm ürünlerin linklerini açıklamalar kısmına bıraktım dostlar. Evet, şimdi geldik bilgisayar başına. Size ilk başta demiştim, bahsetmek istediğim özel bir konu var. Dostlar bakın, ben neden masaüstü bir setup topladım? Çünkü canlı yayınlara artık gerçekten çok hızlı bir şekilde başlamak istiyorum. Neden bunu yapıyorum biliyor musunuz? Liste videoları hazırlamak gerçekten biraz yordu ve ben bir oyun oynamayı seven bir oyuncu olarak oyun oynayamadığımın farkına vardım. Çünkü liste videoları hazırlarken o kadar farklı mobil oyun oynamak zorunda kalıyorum ki hangi oyunu severek oynadığımı artık anlayamıyorum bile. Ve son zamanlarda bazı yorumlar benim çok canımı sıkmaya başladı. Çünkü ben bir liste videosu hazırlıyorum. Liste videosunun altına şöyle bir yorum geliyor. Ya bunlar nasıl mobil oyunlar? Anlamıyorum, bazılarınız mobil oyun sektörünü nasıl zannediyor ama zannettiğiniz gibi değil dostlar. Şu an mobil oyun sektörü tüm dünyada bir hyper casual çöplüğüne dönmüş durumda. Bu hyper casual dediğimiz olay ne? Şu hani basit renkli renkli karakterleri oynattığınız, karşınıza sürekli reklam çıkan oyunlar var ya, o gibi oyunlar. Bu tarz oyunlar para kazandırıyor mobil oyun sektöründe ve çok büyük firmalar, Gameloft da bunlara dahil, bu tarzda oyunlar çıkartmaya başladılar dostlar. Yani mobil oyun sektörüne çok nadir güzel oyunlar geliyor. Mesela bu sene sonuna kadar çıkacak çok sağlam oyunlar var. Ama bunları da oynayacak telefonunuz yok dostlar. Çünkü Türkiye'desiniz. Mesela yeni çıkacak Undawn'dan bahsedelim. Geçenlerde videosunu da hazırlamıştık. Oyun açık dünya online bir M M O T P S. Yani diğer oyuncularla anlık olarak oynayabiliyorsunuz. Benim Snapdragon sekiz yüz altmış beş chipset'e sahip bir telefonum var. sekiz gigabayt RAM'i var dostlar. Ve bu telefonu şu an almaya kalksanız eski bir chipset. Bakın şu an sekiz Gen ikiler var. Snapdragon sekiz Gen ikiler var. Snapdragon sekiz yüz altmış beş chipsetli bir telefon almaya kalksanız on iki bin, on bir bin lira para vermeniz gerekiyor. Yani bu çok mantıksız. Gerçekten çok mantıksız. O yüzden mobil oyun sektörünün Türkiye'de gelişeceğini düşünmüyorum. Ben yine oynadığım oyunların size liste videolarını çekmeye devam edeceğim. Şimdi size şöyle çarpıcı bir gerçek söyleyeyim. Şu an yeni çıkacak güncel oyunlardan bahsediyorum. Warzone Mobile dostlar. altmış F P S gayet akıcı bir şekilde oynamak istiyorsanız daha sonra Undawn, daha sonra Fading City, daha sonra NetEase Games'in çıkartacağı Once Human, Ashfall, bu gibi yüksek kaliteli ve gerçekten telefondan oynanabilecek en iyi oyunlar olduğunu düşündüğüm için bu gibi oyunları oynayabilmeniz için cebinizden en az yirmi bin lira para çıkması lazım. Bakın ciddi söylüyorum. Çünkü Snapdragon sekiz Gen bir ve üstü chipset'e ihtiyacınız var. Snapdragon'un yeni çıkarttığı birkaç özellik var. Oyunların daha akıcı bir şekilde oynanmasını sağlamak için yeni birkaç yazılımsal özellik çıkartıyor ve bunlar sekiz Gen bir ve üstünde yer alacak. Yani sekiz Gen bir ve sekiz Gen iki cihazlar alabilmek için Android tarafında şu an en az cebinizden on altı bin lira para çıkması lazım dostlar. Yani minimum şu an bir telefon Türkiye'de oyun oynamak için bir telefon on altı on yedi bin lira. Yani bu çok saçma. Bir de benim tarafımdan düşünün. Ben kayıt alacağım, bir yayın yapacağım. Benim direkt iOS cihazı almam gerekiyor. Çünkü Android'lerin yayın aktarım desteği yok. iOS cihazı almam gerekiyor. Şimdi ben bu kasayı yirmi bir bin beş yüz liraya topladım dostlar. Bakın bu kasanın sadece tekil fiyatı yirmi bir bin beş yüz lira. Ben bugün M birli ya da M ikili bir Apple tablet alsam on yedi on sekiz bin lira para verecektim. Yani bu sizce de saçma değil mi ya? Bence aşırı saçma. O yüzden mobil oyun sektörüne olan inancımı en azından Türkiye tarafında kaybetmek üzereyim. Zaten globalde de bunun firmalar farkında. Bakın mobile çıkan yüksek kaliteli oyunların hepsinin bilgisayar sürümü de var. Undawn'ın var. Aklınıza gelebilecek her oyunun var dostlar. O yüzden ne yaparsınız ne edersiniz bilmem ama gidip on beş bin on altı bin liraya bir telefon alacağınıza on bin liraya bir bilgisayar toplasanız piyasadaki C S G O, Valorant, G T A beş, dört hani bu gibi, hatta R D R düşük ayarlarda bile on bir bin liralık on beş bin liralık bilgisayarlarda çok rahat bu oyunları oynayabilirsiniz agalar. Notebook da alabilirsiniz ama bu sizin tercihiniz. Benim size anlatmak istediğim şu an günümüzde telefona para verilmez. Yani oyun oynamak için telefona para verilmez. Ortalama bin seksen p video çeksin, kamera çeksin, alın telefonunuz olsun. Ama gerçekten oyun oynamak istiyorsanız şu an telefona para verilmez. Ciddi söylüyorum, verilmez ya. Çünkü oyun yok. Yani o verdiğiniz paranın karşılığını alacak bir oyun kütüphanesi yok. Google Play Store çöplerle dolu. Birçok kişi yorumlarda bana diyor ki ya oyunlar çok kötü. Ulan oyun yok, oyun. Kardeşim benim, oyun yok. Şu an Google Play Store'da yüksek kaliteli diyebileceğimiz oyun yok. Ha, geliyor mu Google Play Store'a yüksek kaliteli oyun? Evet geliyor ama paralı.
Bu sefer de birçoğunuzun yaşı küçük olduğu için bu oyunları alamıyorsunuz agalar. Benden size tavsiye, zamanını bekleyin ve bir bilgisayar sahibi olun. Oyunları bilgisayardan oynayın. Çünkü free oyun sayısı da çok daha fazla ve kaliteli. En azından mobille arasında dağlar kadar fark var. Söyleyeceklerim, anlatmak istediklerim bunlardı dostlar. Ve bunları neden anlatıyorum? Artık bu kanalda bilgisayar oyunlarına yönelik videolar da gelecek. Ben bakın tekrardan söylüyorum. Mobil oyun oynamayı sevdiğim için yine dikkatimi çeken, ilgimi çeken oynadığım mobil oyunlarla ilgili gameplay videoları ve liste videoları atmaya devam edeceğim. Ama bilgisayar oyunları videoları da atacağız. Ve çok yakında yayınlara da başlayacağız. Yayınlarda bol bol oyunlar oynayıp oynadığım oyunların gameplay videolarını da bu kanala atmayı düşünüyorum. Bu konu hakkındaki görüşleriniz neler? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın dostlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.